Arkadaşlar bugün sizinle bu şeyle yanımda silah duruyor. Oynayacağız ve ben kazandım. bir versus bir yapacağız. Ee, Roblox'ta arkadaşlar. Ablamla dahisi yani. Ablamla ve bende silah olacak. Birbirimizi öldürmeye çalışacağız. Oyun başladı.
Murder Mystery.
Değil mi abla?
Evet.
Ablam sessiz konuşuyor arkadaşlar. Şu anda ben kimseyi göremiyorum ve gün ışığına çıkacağım ben. Gün ışığında şurada birisi var. Arkadaşlar onu vuracağım. Ve arkadaşlar abone olup like atarsanız sevinirim. Zil tuşuna basarsanız da güzel olur yani. <clears throat> Aha bu şeyi gördüm. Vurdu ya beni. Buse kazandı arkadaşlar bu sefer. Kafamda zıplayacağım çöplük.
A few moments later.
G G kazandım demek arkadaşlar. Bilmeyen varsa söyleyeyim şuradan. Yani ee, küfür değil. Oha. Bu çocuk trenle bu sefer. Bu sefer elimizde bıçak var arkadaşlar. Bıçakla bakalım ne yapacağız. Bu senin ayak seslerin. Aha! Aha orada ben ne diyorum ki kimin ayak sesleri? Kaçın. Kaçıyoruz arkadaşlar.
Nasıl alırsın ya?
Aa yaklaşıyor. La bu sefer biraz uzaklaş da ikimiz bak ee, onun adı neydi? Anlamlı bir tane bir V S yapalım.
Hı.
Haksızlık olmasın.
Tamam, neredesin?
Tamam gel. Oğlum.
Neredesin lan?
Bilmiyorum. Kayboldum. Aa!
<laughs>
Öldük arkadaşlar. Seni bu sefer felç edeceğim bu sefer. Felç. Eşek ola eşek. Gel gel gel. Videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.